Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl verimli ders çalışılır diye bir video yapacağım. Neden böyle bir video çektiğimi sorarsanız böyle ne bileyim içimden geldi diyebiliriz. O zaman haydi videomuza geçelim. Burada gördüğünüz gibi yazıyorum ve maddeleri birazdan okuyacağım. Burada çok hızlı bir geçiş yapıyorum resmen. O yüzden okuyamayabilirsiniz. Zaten ben size söyleyeceğim. Burada birinci maddemiz telefon bildirimlerimizi kapatmak. Çünkü hem telefon yanımızda olduğu zaman bildirimlere bakıp hemen telefona dalasımız geliyor. Veya telefonunuzu ters de çevirebilirsiniz. Ama özellikle telefonunuzu ya başka bir yere ya da full sessize almanız gerekiyor. Burada dediğim gibi telefonumu ters kapatıyorum. Yani benim telefonum değil de. Neyse, ikinci maddemiz benimle ders çalış videoları izleyerek ders çalışabilirsiniz. Çok zevkli oluyor bence. Üçüncüsü odamızı toplamak. Yani masamızı, odamızla da alakası var. Dördüncüsü yapılacakları tamamlamak.
Tamam.
Yapılacakları tamamladıktan sonra hemen kendimizi ödüllendirebiliriz. Ve görüşürüz. Bay bay.